Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Umarım güzel bir oyun olur. O zaman hadi başlayalım. İlk önce şöyle yapacağız. Sonra şöyle yapacağız. Buradan timsah ölecek. Biz buradan yüzeceğiz. Ve kazandık. Evet. Az önce levele geçmişiz. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, kazandık. Abo şeyi kazanamadık. Neden? Çünkü bunu kazanmışız. Nasıl oldu bilmiyorum. Arkadaşlar öldükten biliyordum nasıl olacağını. Evet. Ne yapılıyor orada? Evet arkadaşlar, başardık sonunda. Evet arkadaşlar. Şimdi hayır ya. Hayır arkadaşlar ya. Nasıl bu level ya, anlamadım ben. Öldüm arkadaşlar. Öldüm.
Üf, arkadaşlar ya. Yapamıyorum bu leveli. Evet arkadaşlar. Heh, hayır. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Ama umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu like atıp ve abone olmayı sakın unutmayın ve